Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tez Hazırlama Merkezi.net adresinden Hakan. Bugün sizlere tezde içindekiler tablosundaki hataları düzeltme nasıl yapılır ve tezde içindekiler tablosu nasıl güncellenir bundan bahsedeceğim. Öncelikle eğer sizler de tez yazma sürecindeyseniz ve bir destekçi arıyorsanız internet sitemize girerek hem videolarımızı izleyebilir hem de makalelerimizi okuyarak tez konusunda bilgi sahibi olabilirsiniz. Bunun dışında sizlere özel fiyatlar ile birlikte danışmanlık hizmetleri de veriyoruz. Bu danışmanlık paketlerimizi de sitemiz üzerinde görebilir ve iletişim kanallarımız üzerinden çok daha detaylı bilgiyi de bizlerden alabilirsiniz. Şimdi tezde içindekiler tablosundaki hataları düzeltme nasıl yapılıyor ondan bahsedelim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi burada bir yazı hazırladık ve bu yazıyla alakalı da detayları görüyorsunuz. Yapılan hatalar nasıl düzeltilir, en çok ne hata yapılır gibi gibi şablon ile alakalı ayrıca da detaylar var ve en alt kısımda da sıkça sorulan soruları görüyorsunuz. Şimdi şöyle mesela bu yazımızda 7 sayfalık bir yazı oluşturmuşuz biz. 1833 kelime, 1850 kelime diyelim ve içerisinde bir içindekiler kısmı yok. Biz buna bir içindekiler kısmı ekleyelim ve daha sonrasında güncelleme işlemlerini yapalım. Şimdi ilk 7 sayfamız mesela şöyle geldi. Bu 7 sayfamız kusursuz bir şekilde geldi ve hata yok. Mesela tablo kısmı olsaydı bizde tablo da ekleyecektik. Ancak bizde olmadığı için sıkıntı değil. Şöyle yapalım. Mesela bu bir tez olsun. Örnek tabii ki değil ama mesela 7 sayfa değil de atıyorum 13 sayfa olsun. Şimdi sayfa sayısı arttığı için tezim bu içindekiler tablosunu da güncellememiz gerekiyor. Şimdi örnekli bir şekilde sizlere gösterelim. Mesela şurayı alalım veya şuradan alalım. Şöyle buraya yapıştıralım. Ve sayfa sayımız bir kere daha yapıştıralım. 16'ya çıksın. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz gibi sayfa sayımız şurada 16'ya çıktı. Ama bizim içindekiler tablomuz 7 sayfa. Şimdi bunu burada düzeltmek için tabloyu güncelleştir diyoruz. Tüm tabloyu güncelleştir deyip tamama basıyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi geldi. Bu işlemi sizlere önerim tez yazmanız bittikten sonra yaparsanız çok daha yararlı olur. Ayrıca tablolar kısmı da varsa tablolar kısmını ayrı oluşturarak da çok daha şekilde bakın burada tabloyu güncelleştir var ya, yine buradan tüm tabloyu güncelleştir yaparak da başarılı bir şekilde tezde içindekiler tablosundaki hataları düzeltmeyi tamamlamış olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.